Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün R yirmi beşin e, yapım aşaması part e, kaç yine bilmiyorum. Hep unutuyorum. Videolarımız hep farklı sıralarda geldiği için. Bugün o çok uzun zamandır beklediğim, beni takip edenlerin de eminim ki çok uzun zamandır beklediği e, R yirmi beşimizin yurt dışından sipariş ettiğim parçaları e, sonunda geldi. Bugün sizlere onların paket açılışını yapacağım. Daha doğrusu videodan önce açtım da size kısa bir tanıtımını yapacağım. Neler geldi, neler yapacağız, parçalar nedir, nasıl temin ederiz gibisinden. Bugün kısa bir e, video çekeyim istedim. Ee, çok uzatmadan parçaları göstereyim sizlere. Öncesinde de her zamanki gibi yapmamız gerekenler bana destek amaçlı kanalıma abone olmanız, beğenmeniz, videoya eleştiri olarak kötü veya iyi fark etmeksizin yorum yapmanız, sosyal medya hesaplarımda açıklamaları da var. Onları da takip ederseniz beni mutlu edersiniz, destek sağlarsınız. Ee, şimdi uzatmadan parçalarımıza geçelim. Gördüğünüz gibi bir tek <laughs> gizleyeyim dedim ama tam gizleyemedim. Motor da e, sadece YouTube'dan takip edenler şimdi böyle görünce biraz şaşırabilir. Motoru uzun zamandır çıplak haldeydi. Yani çıplaktan kastım grenajları yoktu. Ben de biraz bilmek istedim. Çünkü biraz özledim yani. Sadece cadde hem biraz içerik çıkarayım hem de biraz cadde yapayım gibi motoru şöyle bir kayış bir şekilde topladım. Yarım toplama. Sadece hani amaç bir iki tur atıp gelmekti. Farlarımız hala tasarımda. Onun da videosu yakın zamanda gelecek inşallah. Fara Türkiye'de olmayan bir proje yapacağım. Yani çok abartı olmayacak ama en azından farklı bir proje olacak. Ee, ön kafayı topladım. Granajı hafif taktım. Yarım granaj. Ee, maksat biraz kıyıcı dursun diye şöyle yandan da göstereyim size motorun. Çok güzel bir görsel oldu. Can stickerlarımızı söktüm. <laughs> Görmediğiniz video harici can stickerlarımızı söktüm. Bu renge bayıldığım için, yani maviye de hiç sticker yarışı yakıştırmadığım için stickerlarımızı sökmüş bulundum. Şimdi parçalarımıza geçelim. Yavaş yavaş tanıtayım sizlere. E, tripodu mu bağlayayım artık, nasıl yapacağım bilmiyorum ama en iyisi şöyle. Ben paketleri <laughs> önceden açtım bu arada. Aman. Şimdi şöyle uzaktan R G B stopumuz, Türkiye'de hiç görmediğim R detaylı e, ön camımız M bin R R tarzı bir cam bu. Yani Türkiye'de daha önce hiç görmedim. Türkiye'de yine olmayan bir proje. R bir çamurluğu uygulaması yapacağım motora. R bir çamurluk. Motora bir iki kişi de görmüşsünüzdür eminim. E, yan kanatlar oldu. Onlara sipariş ettim. Ayrıyeten yine Türkiye'de çok sayılı insanda gördüğüm forged karbon kaplama. Bunu da özel detaylar yapacağız.
Ee, şöyle size parçaları yakından göstereyim. Şöyle. R bir çamurluğumuz. Bunun rengi mavi söyledim bilerek, mavi nasıl duracak diye. Fakat hoşuma gitmedi. Bunu forged karbon, karbon yapacağız. Yine konuşamıyorum. R bir çamurluğumuzu oturtturacağız. Bunu almamın sebebi ise kafa bastığı zaman, şöyle göstereyim. Kafa tam bastığı zaman şöyle ayarlayabilirsem. Kafa tam bastığı zaman bu çamurluk kafanın ilerisinde durduğu için e, yurt dışında çok güzel e, yapılan motorlar var. Kafa çamurlukla birebir oturacak. Yani çamurluğu kesmek yerine ben de R bir çamurluğu kısa olduğu için şöyle göstereyim. Önü en azından orijinal çamurluğa göre kısa olduğu için R bir çamurluğu tercih ettim. Bunun yapım aşamasını özel olarak çekeceğim. Şöyle parçaların arasına motorun şöyle bir görselini size sızdırayım. Yani deler ya. Harbiden çok kıyıcı bir tip oldu motorun. Şöyle arkadan da bir görsel alayım. Instagram'dan takip edenler zaten bu halini çoktan görmüştür. Çok dehşet bir hal aldı motor. Gördüğünüz gibi bir de güneşin altına çekeyim. Size jantların o güzel rengini, motorun o güzel rengini daha net görün. Evet, mal yerde. Böyle bu arada ee, çok sürdüm. Hiçbir sorun oluşturmuyor. Sadece biraz dikkat edin. Ben ee, biraz seri kullandığım için şöyle çamurluğunuzu <laughs> biraz yiyebilirsiniz arkadaşlar boyasını. Radyatör değdiği için. Ee, yani buna dikkat edin. Öyle bayağı bir hızlı bir kasislerden geçmeniz lazım ki bunu yakalarsınız. Yoksa bir sorun teşkil etmiyor. Harbiden makine. Şimdi parçalarımıza devam edelim. Ee, gördüğünüz gibi yan kanatlarımız var. Bunları granaja uygulayacağız. Yani şöyle duracak. Bunları da forged karbon yapacağım. Ee, bunlar forged karbon olacak. Güzel bir e, şekil çıkacak. Bir güzel bir kombin yapacağız. Ardından dediğim gibi Türkiye'de bir örneğini göremedim. Ee, bunu ben yapmak istedim. En azından farklılık bizim işimiz. M bin R R e, aynası tarzında kavisli R logolu. Kamerada gözüküyor mu tam bilmiyorum. R logolu e, ön spor camımız. Güzel bir görsel yakalayacağız bununla da.
Ardından dediğim gibi e, ön kafa olsun, e, çamurluğumuz olsun, kanadımız olsun, güzel bir kombin, deponun küçük tarafı olsun. Güzel bir kombin yakalayacağımız için Forged karbon seçtim. Diğer motorumda karbon kullandığım için bunda bir farklılık olsun istedim. Ve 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 satış, zaten bunların hepsinin satışını yapıyorum arkadaşlar. Bana Instagram üzerinden ulaşın eğer temin etmemi istiyorsanız, satın almak istiyorsanız. Piyasaya göre hep uygun söylüyorum zaten. Yine satışını yaptım. E, R G B L E D arka stopumuz, özel stop bunlar. E, yurt dışından getirtiyoruz. Bu da R G B motora güzel bir görsel katması için aldım. E, bunlar daha fragman, yani bunlar motorun asıl kaderini değiştirecek, e, ürünler. Daha sonra bunları yaptıktan sonra eğer eksik kalırsa yine birkaç bir şeyimiz daha var, Türkiye'de olmayacak. E, onları da inşallah sipariş edip sizlere tanıtımını yapacağım. Dur dur bir. Şöyle yakından al bir. Stopumuzu tanıtayım size arkadaşlar. Bunların dediğim gibi satışını yapıyorum. Kumandalı. Çok efsane bir, e, şeyleri var. Renkleri var. Çok özel bir renkler yani. Çoğu stopta bu renkler yok. Şöyle kumandasına bastığımızda şöyle gördüğünüz gibi modlarımız. Her rengi özel kendi modları da var. Şöyle R G B hali. Ben bu, bunun alma sebebim bir bu. Güzel bir mavi, mavi, e, modu var. Bir de şu renk. Hemen bu. Efsane ya. Yani şundan şunu bir gel bak bir. Bu ya vallahi. Yani baksana şu uyuma yani. Ah çok güzel. Çeyizlik var ya bunlar. Var ya yani. Bundan yirmi otuz tane alacaksın. Duvara asacaksın. Yansın sadece bak şuna kadar. Biri bu olsun, biri bu olsun, biri bu olsun. Özel parçalar kardeşim. Bunların dediğim gibi yani, e, motora ne uyguluyorsam kaplamasından vidasına kadar hepsini temin ediyorum. Instagram'dan ulaşmanız yeterli olur. Stopların da satışını yapıyorum. Piyasaya göre alttan veriyorum fiyatı. E, çoğu kişi biraz abartıyor fiyatları. Piyasaya göre uygun bir fiyata veriyorum. Sipariş etmek için, e, Instagram'dan bana ulaşın. Eğer stokta yoksa ön sipariş alabilirim. Yani ücreti gönderirsiniz. Artık bir veya iki hafta içinde kargo vermiş olurum. E, bu videomuz da, e, bu kadar olsun. Kısa bir, e, parçaların tanıtımını yapayım istedim. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra yavaş yavaş kafamızdan çamurluğumuza kadar güzel bir şekilde kaplayacağız. Daha sonra R bir çamurluğun montajını gerçekleştireceğiz. Güzel bir videosunu çıkaracağım. Artık toplama aşamasındayız. Bundan sonra, e, çok güzel şeyler olacak. Eminim ki. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay. <laughs> Bay bay. Bay. Hepinize görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.